Günaydın şef.
Günaydın.
Sıcak bastırmaya başladı. İstersen fazla yorma kendini.
Siz kendinize bakın. İki şut attınız mı diliniz bir karış dışarı çıkıyor.
Biz senin gibi delikanlı değiliz, ne yapalım?
Serseri. İlle gevezelik edecek. Denginmiş gibi sırtımı döndüm yürüdüm. Adam olan anlar. Bir gün kafam kızacak. Şöyle ağzını burnunu. Ne yani? İnanmıyor musun?
İnanıyorum.
Ondan mı korkacaksın?
Korkmaz.
Sen yemiyor musun?
Canım istemiyor.
Haydi istasyona 1 2 1 2 kalkıyor istasyona 1 2.
İnce bir çiçek gibisin pencerede sen. Karanlıklardan, soğuktan şikayet eden. Gel kaçalım buralardan beni dinlersen. Bu giden hatların sonu bahar değil mi?
Mine için yazdın değil mi? Vallahi helal olsun.
Bak kimseye bir söz kaçırırsan ağzından.
Merak etme oğlum. Gönderecek misin?
Hayır.
Kız olsam bu şiiri yazana şıppadak aşık olurum.
Kocasından başkasına bakmaz o kadın.
Sen bir de ofisçi Talat'a sor.
Kimseye bakmaz.
İstersen inan, ben gerçeği dile getiriyorum arkadaş.
Haydi istasyona 1 2 1 2. Haydi istasyona 1 2.
Günaydın hoca hanım. Mine Hanımlara mı?
Abim geliyor İstanbul'dan, onu karşılamaya gidiyorum.
Gözünüz aydın şimdiden.
Teşekkür ederim.
Bahri abi, gelmiyor musunuz?
Geliyoruz.
Haydi istasyona 1 2 1 2 istasyona 1 2. Hemen kalkıyor istasyona 1 2. Evet abiler acele edelim biraz. İstasyona 1 2. İstasyona aman ne güzel. Haydi tamamdır devam et. İstasyon istasyon.
Boşuna heveslenmeyin. Sabahtan beri yüzünü bile göstermedi dinsiz karı.
Gözleri pencerede.
Utanma yok ki.
Ofisçi ne zamparadır bilmez misin? Mine'ye her gün mektup gönderiyormuş.
Atıyor.
Niye atsın oğlum?
Yarım saat gecikme var hoca hanım. Bize buyurun isterseniz. Müteahhit Tarık Bey'in kerimeleri de yukarıdalar.
Teşekkür ederim.
Soğuk su, soğuk su, su verelim mi? Soğuk su.
Sana kitap getirdim.
Teşekkür ederim. Yeşil Gece'yi bitirdim, çok güzel. Yüzyıllık yalnızlık.
Abim geliyor bugün. Herhalde bir sürü yeni kitap getirir bize.
Gözün aydın, bilmiyordum.
Telgraf dün geldi.
Nurten Hanım'la tanışıyor musunuz?
Folklor gösterisinde karşılaşmıştık.
Merhaba.
Merhaba.
Perihan'ın abisi geliyormuş bugün. Oturmaz mısın?
Ne tuhaf. Bakın Perihan Hanım'ın abisi benim falımda çıktı. Bekar görünüyor.
Son mektubunda yazmıştı, nişanlısından ayrılmış.
Buna sevindim. Çok da yakışıklı, öyle midir?
E fena sayılmaz.
Bak hoşuma giderse yakasını bırakmam ona göre. Sonra söylemedi demeyin.
Kahve yapayım size.
Şu tüfeği alıp pencereden ateş etsem belki kasabanın yaşamında bir değişiklik olur.
Sıkılıyorsunuz.
Affedersiniz, sıkılıyorum.
Merhaba şef.
Hoş geldiniz Sayın Başkan. Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Buyurun.
Nasılsınız bakalım?
Sağlığınıza duacıyım beyefendi. Hoş geldiniz doktor bey.
Gene rötar var ha?
Bugün çok değil.
Bizim kız yukarıda mı?
Yukarıdalar efendim.
Onu almaya gelmiştim ben de.
Öğretmen hanım da bizde. Duydunuz mu bilmem. Bugünkü trenle abisi geliyormuş.
Oh, nihayet yeni bir yüz göreceğiz desenize.
İnşallah bir iş biliyordur.
Mine Hanım afiyettedirler inşallah.
İyidir hamdolsun.
Cumartesiye Mine Hanım'la birlikte bize bekliyoruz. Unutmayın.
Nasıl unuturuz beyefendi?
Çoktandır abini görmemiştin değil mi?
Neredeyse 2 yıl olacak.
2 yıldır burada mısınız yani?
İnsanın yapacak işi olunca pek fark etmiyor.
Çevrende konuşacak insan olmayınca çok zor. Şu aşağıda dolaşanlara bir bakın hele. Bunlar kasabanın gençleri.
Gün aşırı bir tren gelecek. Her tren gelişinde yeni bir yüz, yeni bir insan görebilecek miyim diye bekleyeceksin. Yine de zaman geçiyor işte.
Öğretmenim!
Yazar mazar diyorlardı ama pek sünepe bir şey.
Yakışıklı değil mi baba?
Yakışıklı mı? Bilmem.
Konuşulacak biri işteyse.
Hoş geldin.
Canım, çok özlemişim.
E bu gözlükler?
İhtiyarlıyoruz öğretmenim.
Ne var Murat?
Taşıyayım öğretmenim.
Sen şu küçüğü al delikanlı.
Geçen yıl öğrencimdi. 5'i bitirdi.
Nasıl buldun sakallıyı? Gerçeği dile getirmek gerekirse pek gözüm tutmadı arkadaş.
Perihan Hanım, abinizle tanıştırmayacak mısınız beni?
Nurten Hanım, Müteahhit Tarık Bey'in kızı.
İlhan.
Sizi biraz tanıyoruz sayılır, İskambil falından.
Maça papazı mı çıkmıştı?
Nurten Hanım İstanbul'da İngiliz filolojisinde okuyor.
Gözünüz aydın.
Müteahhit Tarık Bey.
Kendileri babam da olur.
Belediye başkanımız.
Hoş geldiniz.
Ben kasabanın doktoruyum.
Vedat Bey.
İlhan.
Cumartesiye bekliyoruz. Unutmazsınız inşallah. Sizi de bekleriz.
Hoca hanım nedense bizim toplantılara pek gelmiyordu ama artık siz de olduğunuza göre.
Teşekkür ederiz.
Gelmeye çalışırız efendim.
Bizim arabayla bırakalım sizi.